Arkadaşlar tekrar merhabalar. Philadelphia Park ABD tablo çalışmalarım bitti. Kaydını yine birlikte yapalım ancak kayda girmeden önce dünkü yarışlarla ilgili iki yarış hatırlatması yapayım. Dün iki tane koşu vardı. Özellikle dikkat çektim ki bu atlar burada kayıttalar. 8 nolu safkan grubun kaliteli atı. Buraya koyuyorlar, enseye bastırıyorlar diye. İki tanesi de aynı şeyi yaptı. Biri tabelasız, biri zoraki tabelaya girmiş gördüğüm kadarıyla. AGF ikisi de ganyan basılıyor. 1, 2 nolu safkan. Bakın bunlar grupların üzerinde çıkıyorlar. Favoriler, ikili, ganyan sadece biz değil bütün dünyadaki bu yarışı alan ülkeler oynuyor. Ve kaybettiriliyorlar. Bizler kaybettiriliyoruz. Bu Amerikalıların yaptığı, daha önce de başıma geldiği için şurada uyarmıştım. Yaptığı, kurduğu tuzaklardan bir tanesi bu Amerika yarışlarında. Ki kendilerini hiç sevmem. Canlı cenaze bir başkanları var. Ne zaman öbür tarafa gidecek onu da bilmiyorum ama geçen de bir laf etmişti. Bizim milletimizle alakalı. Sözde soykırımcı ilan etti. Terbiyesiz herifler. Ki kendileri daha 3 günlük devlet oldular. Biz Türk milleti olarak bilinen 15.000 yıllık tarihe sahibiz. Bu köklü güzel tarihimizde de tek bir sefer dahi yoktur. Soykırımımız yoktur. Aman dileyene biz kılıç vurmadık. Millet olarak da vurmayız. Daha dünküler kalkmışlar bize ders vermeye çalışıyorlar. Tarihiniz yok. Önce tarihiniz olsun, gelin, gelin karşımıza. Bu Johnny'ler gittikleri yere kan gözyaşından başka bir şey getirmezler. Bunu da içimde kalmasın söylemiş olayım. Daha da söylerim ama bize de engel var. Bu kadar yeterli. Allah onlardan bütün milletleri, bütün insanları korusun. Birinci koşu, şartlı yarış, şartlı dişi yarışı. Altınoğlu Safkan kazanabilir arkadaşlar. Bu grubun üstünde çıktı. Kalite handikap puanıyla. 2'yi geçecektir. Hazır formda at dediğim 2 nolu Safkan'ı geçer. 3. Eğer 6 eksik koşarsa onun yerine geçer. Sürpriz yapar 8 yaşındaki Safkan. İkinci koşu şartlı mücadele. Burada da 3 nolu Safkan AGF'lerde geri planda kalmış ancak yarışın favorisi 1 nolu Safkan'ı geçme kapasitesine sahip. 1, 3, 3, 1 önereceğim safkanlardır. 1 AGF, yüksek AGF kararı size bırakırım. 4, 3 eksik koşarsa onun yerini alır. Grubun kalite handikap puanıyla iyi yerinde duran safkanları. Diğer atlar birbirlerine çok yakınlar.
Hiçbirine itiraz etmem. 2-4 yaşında dezavantaj, 6-8 yaşında dezavantajlı koşar durumda. Yani yakınlar birbirlerine. Onu da tekrardan söylemiş olayım. 1-3, 3-1 gördüğüm atlar bu grupta. Üçüncü koşu maiden satış koşu 9 nolu Safkan. Bu tabelasız aldığı handikap puanı, 7 tek yarışıyla aldığı handikap puanı. İkisi de grubun üzerinde kaldılar. İkisinden biri koşarsa kazanır. İyi koşarsa kazanır. 6. Bu Safkan bunların arkasından yarış tecrübesi olan yarışın favorisi Safkan favoridir, haklıdır. Ben de öneririm. 3, 10, 4, 1, 2 bunlara da itirazım yok. Böyle maiden dişilerde sürpriz sonuçlar genellikle alıyoruz. Gerçi önerdiğim 9, 7 bunlar da plase sürpriz hanesinde değerlendirin derim. Dördüncü koşu opsiyonlu satış şartlı. Yarışları biraz basit. Yani kolay geliyor ama bakalım sonuçlar nasıl olacak. 6 nolu Safkan 6 ve 3 kalite handikap puanlarıyla grubun üzerinde kalan Safkanlar 6 yarışın favorisi, itirazım yok. 3 bende aynı puanı verdi. Sürpriz yapar gelir. Yarışın en kaliteli atı 5 nolu Safkan tek yarışta aldığı handikap puanıyla burada. Koşar ise dünküleri gösterdim, onlar favoriydi, koşmadılar. Bu plasede kalmış. Koşarsa grubu güle oynaya geçer. Grubun net en kaliteli atı 5. Dezavantajı tek yarış görmesi. Gelişimini tamamlamamış olması. 4 kazancı en yüksek formda Safkan. Bu da yarışta mutlak oluyor. İyi yerlerde bitiriyor. 4 nolu Safkan. Geçiyorum 5. koşu şartlı dişi mücadele 9 nolu Safkan. Ben de grubun kalite handikap puanı ile yüksek veren Safkan'ı çıktı. Net favorimdir. Yarışında AGF'si ile sonuncu atlarından. 11 atta 9. veriyor şu anda. Kazanabilir, tek olabilir. 11 ve 2 nolu Safkanlar. 2 AGF, 11 kazanç bölgesi dediğim formda atlardan ki 10 da öyle. Bunlar 2, 10, 1 nolu Safkanlar 8 yaşının dezavantajıyla koşarlar. Uzun mesafelerde daha avantajlı olurlar. Kısa mesafelerde dezavantajlı hale geliyorlar. Ancak tabii şart, yarışın şartlı dişi sürprizi açık. 9 gelmez ise buradan güzel bir potansiyelli sürpriz at da gelebilir. Ganyanlı bir at da gelebilir. Grup birbirine çok yakın. Farkındaysanız bu atları önerdim. 8 yaşındakiler grubun üzerinde çıktılar. 9 o yüzden ben de favori. Diğer atların kalitesi birbirine çok yakın ve birlikte bitirirler. Kimin geleceğini kestirmek de zordur. Burada kararı size bırakıyorum.
6. koşu tekrar şartlı dişi. Bunlar hep sürprize açık yarışlardır. Yani bulmaya çalışıyorum ben de sürpriz atlarını. 7 nolu Safkan 4 yaşına rağmen ablaları var 3 tane. Rağmen 56 kalite handikap puanı son yarışı kazanmasıyla ben de favori koşar durumda. Bu yarışın sürprizini grubun en kaliteli atı veren 3 nolu Safkan koşarsa yapar. Ganyanlı gelir, sürpriz çıkartır. 2. Buna benzer bir safkan kalite handikap puanı yaş avantajıyla gene sürpriz yaparak gelir. Önereceğim safkanlardan biri. 8. Yarışın en formda ekürlü safkanı. Kalite handikap puanları diğer atların aşağı yukarı aynı. Eşit. 8, 4, 5. O ara vermiş 5, o yüzden geri planda. Şanslı safkanlar olarak söyleyebilirim. 6, 5 yaşının avantajıyla koşuyor. Gene ganyanlı sürpriz yapacak diğer bir safkandır. 2 gibi, 6 gibi, 3. Bunlar sürpriz atlarımız. 7. son koşu şartlı dişi. Bu mesafede dişi yarışında Altınoğlu safkan tabelası bulunan bu safkan grubun kalite handikap puanıyla ön planda çıkmasıyla AGF'de olmasıyla bende de şanslı koşar duruma geldi. Favorimdir. Tek olabilir. Son ayak teki beklemek isteyen arkadaşlara öneririm. Rakipleri var. Hani kolay değil tabi yarış. Rakipleri var. Sürpriz atlar 1, 8, 10. Grubun en kaliteli atı 1. Ganyanlı gelir. 3, 9 hazır kıta atlar. 9'un kalite puanı yüksek veriyor. 2 yarış kazanmış. 3 kaliteyi düşürse de formda at. Yarış kazanan 2 tane attan biri. 3 ve 9 son yarışları. Bunlar rakip olacaklardır. Burada da tercih sebebi olarak yazımını size bırakırım. Altının tekrardan şanslı koşar durumda olduğunu net olarak söyleyebilirim. Philadelphia bugün bende böyleydi arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Her zaman söylediğimi tekrarlayayım. Bu oyunlar şans oyunlarıdır. Nereden bakarsanız bakın. Bütçenize göre ayarlayın kendinizi. Aşmayın. Hırs yapmayın. Sabun gibidir. Tutturacağınızı zannedersiniz sabun gibi elinizden her seferinde kayar. Hırs yaparsanız neyiniz ne var ne yok hepsini kaybedersiniz. Abi kardeş tavsiyesidir. Tecrübe cümleleridir. Dikkate alın. Tekrar görüşene kadar tekrar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.